11 Kasım 2020 Sakarya ili Karasu ilçesindeyiz. Karasu ilçesi bir kez daha umut yolunda. Geçtiğimiz aylarda doner ihtiyacı olan Tolga Era için başlatılan Sakarya'nın Karasu ilçesindeki doner ve kan bağışı kampanyası bu gece de burada Yusuf Yavuzyiğit kardeşimiz için toplanacak olan kan ve ilik donerleri sayesinde sağlığına kavuşması hedefleniyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi iftar sonrasında Kızılay kan aracının Atatürk Bulvarı'nda bulunduğunu ve vatandaşlarımızın da ilik ve aynı zamanda kan bağışı için şu anda Atatürk Bulvarı'na geldiklerini görmekteyiz ve buradan gece yarısı saat 001'e kadar sürecek olan bu kan bağışına tüm Karasulu halkımızı da davet ediyoruz. Ve yine burada konuyla ilgili bilgi alabileceğimiz Yusuf'un akrabaları da bulunmakta. Az sonra onlarla da röportajlarımıza devam edeceğiz. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda yanımızda değerli kardeşimiz İsmet, belediye meclis üyemiz, aynı zamanda eczacı kardeşimiz bulunmakta ve doner örneği, ilik örneği toplanılan değerli kardeşimizin de akrabası. Evet, öncelikli olarak kampanyayı ve kardeşimizi biraz tanıtabilir misiniz İsmet Bey?
Kendisi teyzemin oğlu oluyor. Yusuf Yavuzyiğit, 40 yaşlarında. Tolga kardeşimiz gibi kendisi de kan kanseri teşhisi koyuldu. Öncelikle kemoterapi yapıldı. Kemoterapide tam sonuç olmadığı için kemik iliği için donör arıyoruz. Şu anda yaptığımız çalışma bu.
Ve Karasu'da da bunun startını bu gece vermiş olduk.
Evet, evet, evet.
Saat gece yarısı 01'e kadar da tüm Karasu halkını da buraya bekliyoruz.
Bekliyoruz. Müsait olanlar. Daha önce Tolga'ya vermemiş olanlar. Çünkü bunlar bir bankada toplandığı için uyumuna bakılıyor. Daha önce vermemiş olanlar bununla alakalı gelirse, yardımcı olursa teşekkür ederiz.
Evet, bu kampanya aynı zamanda şöyle diyebiliriz. Tüm Türkiye'de, dünyada bütün vatandaşlarımızı buna davet ediyoruz. Sadece Karasu değil.
Tabii, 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 tabii. Zaten bu eğer ki bir uyum yakalandığı zaman herhangi bir hastada tüm Türkiye, hatta tüm dünyada bu paylaşılıyor. Merkez bir verileri var. Bu bankalarında bu veriler paylaşılıyor. Herhangi bir uyum olduğu zaman o hastayla alakalı bir çalışma yapılabiliyor.
Evet, inşallah bunlardan sonuç alırız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Kardeşimize de yardımcı oluruz.
Allah herkese şifa versin tüm hastalarımıza.
Amin. Amin. Oldu değerli İsmet kardeşim.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Sakarya ili Karasu ilçesinde başlatılmış olan ilik, doner ve kan bağışı kampanyasına tüm Karasu halkını gece yarısı 01.00'a kadar buraya davet ediyoruz Atatürk Bulvarı'na. Türkiye genelinde de kan bağışlarında da azalma olduğunu da koronavirüs nedeniyle söyleyebiliriz. Yine Sakarya'nın muhtelif hastanelerinde yatmakta olan hastalarımız için acil kan gereksinimi yine Kızılay Kan Hizmetlerinden tedarik edilmekte. Bu konuyla ilgili de vatandaşlarımızı duyarlı olmaya davet ediyoruz. Evet, hemen arkamda gördüğünüz gibi Karasulu vatandaşlarımız da kan ve doner bağışı için formlarını doldurmaya başlamış durumdalar. Sırayla hijyenik bir durumda, atmosferde kan bağışının da kabul edildiğini sizlere aktarabiliriz. Şu anda araç içinde gördüğünüz gibi tekli şekilde vatandaşlarımız kan ve donör örneği vermek için sıraya girmiş ve şu anda da bir vatandaşımızın gördüğünüz gibi maskeleriyle birlikte hem sağlık ekiplerinin de almış olduğu önlemler neticesinde kan bağışı devam etmekte. Tüm Karasu halkını da buraya davet ediyoruz. Bu kampanyada Beşir Derneği'nin de katkıları olduğunu sizlere aktarabiliriz. Beşir Derneği üyeleri de aralıklı olarak buraya gelip kan ve ilik bağışına katkıda bulunacaklar. Evet, koronavirüsü kapsamında vatandaşlarımız Kızılay kan aracında kanlarını vermek için sosyal mesafe kurallarına da uyarak sıralarının gelmesini beklemekteler. Tüm Karasu halkını şu anda saat gece yarısı 1'e kadar mümkünse buraya davet ediyoruz. Daha önce ilik bağışında bulunmayan vatandaşlarımızın ilik bağışında bulunmaları için sizlere çağrıda bulunmaktayız.